Hissemiz Ofis Yem Gıda, O F S Y M. Ofis Yem için şu anlık en önemli destek noktalarından birisi kırk iki altmış altı. kırk iki altmış altı üzerinde kaldığı sürece ilk direnç noktası kırk üç yetmiş olacak. kırk üç yetmiş üzerinde kalıcılık sağlarsa kırk altı doksan altılara kadar yükseliş eğilimi devam edebilir. kırk altı doksan altı üzerine atabilirse ilk önce kırk dokuz sekseni test etmek isteyecek ve kırk dokuz seksenden satış baskısı almazsa elli üç ellileri hedef edebilir. Yalnız kırk dokuz seksen seviyesine dikkat edelim. kırk iki altmış altı seviyesinin altına inmesi takdirinde ilk test edebileceği nokta kırk iki sıfır altı seviyesi. Onun da altına inerse bu hafta için en güçlü destek noktalarından birisi kırk bir kırk seviyesi. Yani kırk iki altmış altı ve kırk bir kırk seviyelerini aşağı veya yukarı yönlü destek noktaları olarak düşünebilir. Bu hafta bu noktaları takip edebiliriz.